Ha, abi! Abi! Şş. Şş. Ha, abi!
Lan! Buyurun.
Uyan ya! Saat kaç oldu? Ne uyuyor ha? Hal. Annem yolladı. Dedi ki...
Tamam lan anladık. Kraliyet nişanı mı takdim ediyorsun? Bir de sonuç konuşmanı mı dinleyeceğiz? Kalk şuradan iki tane çay getir bize hadi. Üfleme oğlum abine. Şşş. Yengen çok mu kızgın lan?
Vallahi ye.
Yemekten mi şey oldu?
Yok. Ye.
Yelda mı geldi?
Ya ne alakası var ya? Naz.
Naz yapıyor değil mi lan?
Naz. Niye yengem?
Oğlum bunu ben sordum ya.
Ben de onu söylüyorum ya, anlamıyorsun. Neyse, bu böyle unutuyor bazen. Sakin, sonra birden hatırlıyor tabii senin Nursel'i kucakladığını.
Rıza Nursel'i mi kucaklamış?
Kucaklayıp nereye götürmüş?
Nazmi yenge mi basmış?
Yok ha abi ya. Öyle değil. Anlamadınız.
Nazmiye mahveder Rıza'yı.
Rıza senden hiç beklemezdik.
Yo ben beklerdim ama. Sonuçta genç ve sağlıklı adam değil mi?
Bir saniye abi ya. Anlamadınız ki siz. Şimdi öyle değil. Abim.
Ya bunda anlaşılmayacak ne var? Rıza Nazmiye'den vazgeçmiş, Nursel'i alacakmış.
Vay Rıza vay, saman altından su yürütüyormuşsun he? Helal be.
Ne diyorsun sen? Ha? Çek elini. Lan yürü. Sabah sabah benim asabımı çek gel. Çek.
Ben ne diyorum siz? Ne diyorsunuz ya?
Bu haline ne uzun uzun muhabbetlere giriyorsun oğlum sen? Nerede benim çayım?
Tamam ya.
Ekmeğimi ver. Aç köpek.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?